Siz göreve geldiğinizde UEFA bir rapor açıklıyor. İflas edecek kulüpler listesi çıkartıyor ve bunun kapağına da Fenerbahçe'yi yazıyor. Siz göreve geldiğinizden beri borç ödüyorsunuz. 347 milyon euro olan finansal borçlarımızı 69 milyon euroya düşürmüşüz. 381 milyon euro olan nakdi borçlarımızı 223 milyon euroya düşürmüşsünüz. Kadro değerimiz 70 milyon euro iken bugün Fenerbahçe Spor Kulübü, Futbol Kulübü'nün 300 milyon euro civarında bir bütçesi var. Şimdi ben burada başka bir soru sormak istiyorum. Koç ailesinin bir ferdi olarak bu kadar borç ödeyeceğiniz hiç aklınıza gelir miydi? Çocukken gördüğünüz kabuslar bunlar mıydı? Bunca yıldır alışık olmadığınız bir his yaşıyorsunuz.
Evet, yani gece yatarken sabah nasıl borçları veya maaşları veya neyse o günün o haftanın ödenmesi gereken yükümlülüklerimizi nasıl karşılayacağız diye çok gece uykusuz kaldık. Uyku ilaçlarıyla tanıştık. Ama şaka bir yana 7 senede nereden aldık, nereye getirdiğimiz bence önemli bir konu. Tabii bu futbolda şampiyonluk olmayınca bunlar hep ikinci plana atılıyor. Ama sağlam bir finansal yapı olmadan sportif istikrar da çok çok zor.